Çıkarmış. Bence güzel.
Oğlum yeter ya. Yayına bir şeyler oluyor. Yeter. Chat yine gitti. Of!
Hmm.
Ya yayına bir şeyler oluyor hep. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Yayına bir şeyler oluyor hep. Her seferinde aynı şey oluyor. <clears throat> Normalde böyle olmazdı. Ne oluyor? Birisi beni izliyor. YouTube'un ana uygulamasından YouTube'dan da açarım belki. Al. YouTube'dan da açarım. Neden düz YouTube'dan yayın açmıyorum ki? Ee, bilmem. Oradan da mı aç? Oradan mı açayım? Orada daha mı iyi? O, o, oradan daha iyiyse oradan açarım. <clears throat> Lan yine mi? Geldim mi? Geldi mi? Geldi mi? Ha. Geldi geldi, kapatma, tamam. Bundan sonra artık YouTube'un şeyinden açacağım. Bu XRecorder yapamıyor. Aa, ben niye alt yüklü bir adama saldırmaya çalışıyorum? Senin en sevdiğin karakter mi? Yo. Ama iyi bence. Güzel. Oh! Oha! Eskiden YouTube'da yayın açmak bir K abone. Oha! Ebesin. Ben bir K olunca yayına başladım. Şimdiler elli abone oldu topluyorum. Aa! Ne yaptım ben? Ne yaptım? Bildiğin kendimi gaza attım. Gerçekten bir K mıydı ya? <laughs> Harbi ne yaptım ben?
Zeynepp. Bu ne lan? Anladım. Hadi. Oyna ne olmuş? Harbi ya. Yeter, yeter, yeter. Sıkıldım yeter. Sıkıldım. Aleykümselam. Şunu bir, bir daha girelim bakalım. Bunu da bir tur oynayıp kapatalım. Hı, o labubu ne oğlum? Tövbe. Herhalde X X X Brawl Stars yayını kapıyor. <laughs> Ben de Roblox kapıyor. Abla yapamıyorum. Yapamıyorum ama ice cream. Evet yapamıyorum. Çok korktuğum için yapamıyorum. Neden bilmiyorum. Ben hiçbir oyun yapamıyorum ki. Hiçbir oyun yapamıyorum. Bir daha bir daha deneyeceğim şansımı. Korkunun üzerine gideceğim mecbur, evet. Deneyeceğim bir, bir daha şansımı.
Antalya'da dilediğin her yere Martı Tak'la kolayca git. Çağır, tak diye gelsin.
F NAF oynamayı düşünüyorum. Aa anama kalsın kalsın. Ben bundan korkuyorsam F NAF e, bayılırım herhalde. <laughs> Uy, dördüncü bölüm diyorsun bir de. Kalsın gerek yok. F NAF oynamam. Asla. Dördüncü bölümünden bayağı korkunç. Asla oynamam F NAF. Don... Ha, o şey. Lan biz tavşana sevimli deriz oyunda besliyoruz. <laughs> Doğru. Doğru bu arada.
Merhaba. <laughs> Beklemiyordum.
Is anybody looking? Hmm? Oh, my plan is going perfect.
Belki de Scott'un ilk oyunlarında kötü yorum gelmeseydi F NAF çıkmazdı. Do doğru. Evet. Ne oldu? Neden üç nokta koyuyorum? Bir şey mi oldu? Gitmesini bekliyorum hala. Gitse bir artık. Evet, ne oldu? Gider misin artık? Heh. Oğlum ayolcu musun sen ya?
I'm going to kids today, looking for the chum fluffy fun.
Ayolcu mu gerçekten ben?
Going to find me some chubby kids, and we're gonna make some ice cream fun.
Duruşa bak. Gider misin artık? Kaç saattir dikiliyorsun burada. Oğlum. <laughs> Kaç saattir dikiliyor ya. Çıkamıyorum. Zeynep sen D S fansın değil mi? Evet, D S fanıyım da o ya minik yayın kasmasıdır. O düzelir geri, bir şey olmaz. Biraz uzun sürüyor ama. Ya yeter, buna bir şey oldu ya. Hep aynı yerde duruyor gidiyor ya. Yayına baksana bir nasıl duruyor. Ya da çık boş ver. Oyundan mı? Bir dakika. Bir şansımı daha deneyeyim öyle. Biliyorum korkuyorum ama ben hep korka korka bu tür oyunlardan çıktım. Dondurmacı N P C. Kulübeden. He. Korkuyorum ama bir şey olmaz değil mi? Bazen direkt arkamda beliriyor.
Looking for the chum fluffy.
Ondan korkuyorum.
Going to find some chubby kids, and we're gonna make some
Bir dakika, önüme gelsin çıkacağım.
Hmm.
Bazen arkamda belirir diye korkuyorum. Ben D S editi yapamam, seni de eklerim, tamam. Ya yeter artık ya.
Hard modu daha korkunç. <laughs> Adam Sonic oluyor. O yayının tekrardan izleyeceğim. Ben başka bir yere gitmiştim. O yüzden katılamadım.
Hayır.
Map'i kullanamıyor mu kovalarken? He. O arkadaki gerilim müziği bitene kadar kovalanıyorum. He.
Hayır.
Bu arada birazdan yayın, e, yayını kapatacağım. Ah! Yemek yiyeceğim, o yüzden kapatmak zorundayım. Ama şimdi değil, birazdan. Tamam. Sonra geri gelir miyim? Gelirsek ne yaparız? Gelirsem ne yaparız yani? <laughs> Bence de değil ama yine de herkes öyle diyor zaten. Ama ne bileyim.
Ee! Yine aynı şeyle karşılaştık bak. Tamam bir dakika. Bir dahakinde şey yapabilirsin. Kanala abone olup yeni gelenlerin kanalına bakabilirsin. Ha. Olur. Benim aklıma bir şey gelmediği için böyle oyunlar oynuyorum yoksa.
I'm going to kill some kids for the jump be fun.
Bir dakika.
Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
O izleniyordu. Ha. Olabilir. Uy, burada değil bu sefer.
Kızlar. Hadi yemeğe Zeynep, Lina.